Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın A Y T Biyoloji Branş Denemelerinin on yedinci denemesinin çözümüyle çözümlerimize devam ediyoruz. İlk soruyla başlıyorum. İlk sorumuz aşağıdaki şekilde insan vücuduna ait bazı organların hücreleri gösterilmiştir. Örneğin sinir hücreleri gösterilmiş, kan hücrelerinden al yuvarı görüyorum gösterilmiş, işte kas, sinir hücreleri gibi hücreler gösterilmiş. Buna göre ince bağırsak hücreleri tarafından üretilen bir maltaz enzimi proteininin, maltaz bir sindirim enzimi biliyorsunuz, bu proteinin diğer organlarda üretilememesinin sebepleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur denmiş. Biliyorsunuz insan aslında hayatına tek bir zigot hücresi olarak başlar ve o zigotun defalarca bölünmesiyle örneğin blastomerlerin oluşması, arkasından morula, arkasından blastula, gastrulasyon diye devam eder. Aslında biz tek bir hücrenin mitoz bölünmeleriyle oluşuyoruz. O zaman bizim hücrelerimizin aslında D N A'ları her hücrede aynı, üreme hücreleri hariç vücut hücrelerimizde D N A aynı. Neden bir hücremiz ince bağırsak hücresi, bir hücremiz kas hücresi, bir hücremiz beyin, diğer hücremiz göz hücresi olarak görev yapıyor? Aynı D N A var aslında ama bu D N A'ların aktif olan yerleri farklı. Yani örneğin gözde buradan m R N A üretilip protein üretilirken midede atıyorum buradan gelen bir gen aktifleşiyor ve buradan pepsin enzimi üretiliyor. O zaman aslında D N A'larımız aynı ama aktif genlerimiz farklı. O zaman bakalım. Organlarda maltaz enziminden sorumlu gen bulunmaz. Yanlış, bulunur. O gen bulunur. Sadece ürünü üretilmez. Diğer organlarda maltaz enziminin sentezinin genleri pasiftir. Tam olarak aradığımız cümle. Evet, doğru. Diğer organlarda maltaz enziminin sentez genlerinin nükleotit dizilişleri farklıdır. Aksine bir enzimden bahsediyorsak, bir proteinden bahsediyorsak bu diğer hücrelerde de aynı genlerden üretiliyor olması lazım. O halde cevabımız yalnız iki B seçeneği olmuş oldu. İkinci sorumuz oksijenli solunum sorusu. Şimdi öncelikle K dediği yer neresi arkadaşlar buranın? Glikoliz. Daha sonra Krebs'e hazırlık. Sonra M diye gösterdiği yerde Krebs çemberi. Buna göre N A D'ın indirgenmesi nerede, fosforilasyon nerede, karbondioksit çıkışı nerede diye göstermiş. Öncelikle glikolizde ne oluyor arkadaşlar? İki tane N A D indirgenip iki tane N A D H'a dönüşmüş oluyor. Yani N A D indirgeniyor. O zaman K'de var. Peki L'de de aynı şekilde iki tane N A D, iki tane N A D H'a dönüşüyor mu? Evet. Yani indirgeniyor mu? Evet. Peki M'de de altı tane N A D molekülü Bir glikozdan altı tane N A D molekülü indirgeniyor mu o zaman? Evet. Bu durumda N A D'ın indirgenmesi her yerde var. Peki fosforilasyon yani A T P üretimi. Glikolizde toplam dört tane substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretiliyor mu? Evet. Hatta iki A T P'de harcanıyor mu? Yine evet. Bu nedenle glikolizin net kazancı iki A T P olmuş oluyor. O zaman fosforilasyon K'de var. Peki L'de fosforilasyon var mı? Hayır. Krebs'e hazırlık evresinde bir fosforilasyon yok. Krebs'te her glikoz için iki tane A T P üretilmiş olur. Yine dikkat edin, mitokondride matrixte gerçekleşiyor ama substrat düzeyinde fosforilasyonla. Son olarak karbondioksit çıkışı. Bakın burada şöyle bir örnek verebilirim. Glikoz altı karbonludur. iki tane pürüvik asit oluştu üç karbonlu. Asetil KoA iki karbonlu. O zaman bir kere ne olması lazım? Buradan iki tane karbondioksitin çıkış yapması lazım. O zaman L'de karbondioksit çıkışı var. Bir de dört karbondioksit Krebs'te çıktı. O zaman buraya M'yi de yazabilirim. Bu durumda cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Burada oksijenli solunumla ilgili size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bakın, oksijenli solunumda glikoz kullanıldı. Henüz oksijen kullanmadım. Orayı boş geçtim. Ama karbondioksit çıkışı oldu. Doğru mu? Oksijen kullanmadan karbondioksit çıktığına göre biz buna yanma tepkimesi diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Oksijenli solunum bir yanma tepkimesi değildir. Peki karbondioksitin yapısındaki oksijenler nereden geldi? Veya şöyle diyebiliriz. Oksijen kullanılsaydı bu oksijenler kime gidecekti? Suyun yapısına katılacaktı diyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki özelliklerden hangileri tüm R N A çeşitlerinde ortak olarak bulunur diyor. Daha önce size tüm R N A'ların ortak özelliklerinden bahsetmiştik. Mesela ribozomun yapısında bulunma, hayır. Bu ribozomal R N A'nın özelliğidir. D N A'daki bilgiye göre sentezleme hem m R N A hem T R N A hem de R R N A D N A'daki bilgiye göre üretilir. Doğru. Polinükleotit yapılı olma. Bakın bu cümleyi ÖSYM de kullandı. Çok sayıda nükleotitten, nükleotit adı verilen yapı birimlerinden oluşma da tüm R N A'ların ortak görevi, özel, özelliğidir. Cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Başka ne diyebiliriz öğretmenim? R N A çeşitleri için protein sentezinde görev alma. Tekrar tekrar kullanılma. Yine R N A'ların ortak özelliğidir. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki grafikte ışıklı ortamdaki bir bitkinin ortamdan aldığı karbondioksit miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Bir bitki ortamdan karbondioksit niçin alır arkadaşlar? Bir de özellikle ışıklı diye belirtilmiş. Fotosentez için alır.
O halde bitki T ikide çok fazla fotosentez yapıyor. Peki T üçte fotosentez yapmıyor diyebilir miyiz? Bence diyemeyiz. Neden? Peki oksijenli solunumla fotosentez eşit gerçekleşiyor olamaz mı? Bu nedenle de dışarıdan karbondioksit almayıp dışarıya karbondioksit vermiyor olabilir mi? Evet. O zaman T birde fotosentez hızına bağlı olarak su tüketmiştir. Fotosentez nasıl gerçekleşiyordu? Karbondioksit artı su, organik besin, örneğin glikoz artı oksijen. O zaman su tüketimi oldu mu? Tabii ki oldu. Fotosentez yapıyor bakın T birde. T ikide fotosentez hızı T dörde göre daha fazladır. Neden? Dışarıdan daha çok karbondioksit alıyor. Tabii ki doğru. T üçte solunum durmuştur diyor. Bir canlının solunumu durmuş olabilir mi bir bitkinin? Hayır, olur. Bakın şöyle bir şey yok. Bitkiler gündüz fotosentez yapar, gece solunum yapar. Hayır. Bitki yedi gün yirmi dört saat her saniye solunum yapar. Gündüz fotosentez hızı solunum hızından fazladır. Bu nedenle dışarıdan da karbondioksit alır. Yanlışı bulduk. Devam edelim. T dörtte ışık enerjisi kimyasal bağ enerjisine çevrilmiştir. Fotosentezin tanımı zaten bu. Işık enerjisi, buradaki ışık enerjisi organik besinin yapısındaki kimyasal bağ enerjisine çevrildi. Doğru. T beşte oksijen üretimi gerçekleşmiştir. Ortamdan karbondioksit alıyor mu? Alıyor. Ortamdan oksijen veriyor mu ortama? Evet. O zaman oksijen üretimi gerçekleşiyor çünkü fotosentez yapıyor. O halde cevabımız üç demiştik. Yanlış cevabı bulmuş olduk. Sağlıklı bir insanda kalp dakikada altmış defa veya seksen defa altmış seksen arası atar. Buna ne denir? Nabız. Kalbin gevşeyerek kanla dolması ve bu kanı karıncıklardan kasılmasıyla damarlar aracılığıyla organlara göndermesi şeklinde devam eden döngüye kalp siklusu veya kardiyak döngü adı verilir. Aşağıdaki şekillerde kalp siklusu sırasında gerçekleşen bazı durumlar numaralı olarak gösterilmiştir. Buna göre numaralı evrelerin gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bir kere ne olacak? Şunu unutmayalım. Kulakçıklar kasılacak, karıncıklar gevşeyecek. Karıncıklar kasıldığında da kulakçıklar gevşeyecek. Sıralamayı bulmaya çalışalım. Neyle başlamamız lazım? Şimdi kulakçıkların kasılması, biküspit ve triküspit kapakçıkların açılması. Başa bunu alalım. Bundan sonra ne olacak? Kan karıncıklara doluyor olması lazım. Bakın üçte ne diyor? Kan karıncıklara doldu. Kulakçıklar kasıldığı için kan karıncıklara doldu. Peki kan karıncıklara dolduktan sonra ne oldu? Karıncıklar kasıldı. Bu da e, yarım ay kapaklarını açtı. Sağ karıncıktaki kan akciğere temizlenmek için, sol karıncıktaki kan da aortla vücuda dağıldı. O zaman dört. bir, üç, iki, dört seçeneği B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Hadi ekstra bir şey daha çalışalım. Sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm, onlar ne oluyordu? Onu da bir hatırlayalım.
Şuradaki boşluğu kullanabiliriz bence. Şimdi arkadaşlar, kalp kasının diğer kaslardan ayıran en önemli fark ne? Kendi uyarısını kendi üretebilmesi. Şurada bir sinoatrial düğüm var. Sinoatrial düğüm uyarı üretip uyarıyı A V düğümüne gönderirken önce kulakçıklar kasılıyor ve kan karıncıklara doğru akmaya başlıyor. bir. Sinoatrial düğüm kasılır. iki. Kulakçıklar kasılır. üç. Uyarı A V düğümüne gelir. Arkasından A V düğümünden çıkan uyarı his demetleri ve Purkinje lifleriyle karıncıklara gönderildiğinde karıncıklar kasılır. Sıralamada bu, bunu unutmayın. Şimdi artık altıncı sorumuza geçebiliriz. Hangileri ince bağırsakta gerçekleşir? Proteinlerin pepsin enzimiyle sindirilmesi midededir arkadaşlar. Mide pepsinojen olarak üretir. Pasiftir. Sonra yine mideden üretilen hidroklorik asitle beraber aktifleşir. Yanlış. Sükrozun sükraz enzimiyle monosakkaritlere glikoz ve fruktoza dönüşmesi ince bağırsakta gerçekleşir. Hatta ince bağırsağın ürettiği enzimlerle gerçekleşir. Doğru. Yağın lipaz enzimiyle yağ asidi ve gliserole dönüşmesi, lipaz enzimi pankreastan üretilir. Wirsung kanalıyla bu sindirim enzimi ince bağırsağa gelir ve ince bağırsakta çalışarak sindirimi gerçekleştirir. İnce bağırsakta gerçekleşir dediği için cevap iki üç. Eğer bize şöyle bir soru sorsaydı, ince bağırsağın enzimiyle gerçekleşir deseydi o zaman yalnız iki olurdu. Buradaki soru cümlelerine çok dikkat edin. Yedinci sorumuz. Kas çeşitleri: düz kas, çizgili kas, kalp kası. Buna göre miyoglobin bir kere e, düz kasta en çok demiş. Miyoglobin düz kasta yok. Kasta kırmızı rengi oluşturuyordu. Hemoglobine çok benziyor. Çok fazla oksijen depoluyor. Böyle bir şey yok. Hücredeki çekirdek en çok kalp kasında mı? Hayır, çizgili kasta. Aksine en az düz kasta bir tane. Çizgili kaslarda iki veya daha fazla olabilir. Kalp kasında da bir veya iki çekirdek vardır. O zaman bu da yanlış. En hızlı kasılan çizgili kastır. Sonra kalp kasıdır. En yavaş kasılan ise düz kastır. O zaman cevabımız yalnız üç seçeneği olmuş olur. Sekizinci sorumuz. Komünitelerin kesişim bölgelerine ne isim veriliyordu? Ekoton bölgeleri deniliyordu. Örneğin işte tatlı suların tuzlu sulara karıştığı, nehirlerin denizlere karıştığı bölgeler veya mağaraların ağızları veya şehirlerin ormanlarla kesiştiği bölgeler bariz ekoton bölgeleridir. O zaman ekotonlarla ilgili olarak çeşitlilik fazladır. Evet, her iki türün, her iki komünitenin türleri aynı yerde bulunabilir. Peki canlıların arasında rekabet fazladır. Evet, çeşitlilik fazla çünkü. Ekotonlarda yaşayan canlıların tolerans aralıkları, yani e, dirençleri, yaşayabildikleri aralıklar yüksektir, fazladır. Evet, o halde cevap sekiz E seçeneği olmuş oldu.
dokuz. Aşağıdaki şekilde insan derisinden alınan enine kesit gösterilmiştir. Hatırla, üstleri iki kısımdan oluşuyor. Korun tabakası, sadece cansız hücreler, e, yaralanmadığı sürece mikrop geçirmiyor. Derinin kurumasını engelliyor, fazla su kaybını engelliyor ve koruyucu. Altta da Malpighi tabakası. Bu ne işe yarıyor? Malpighi tabakası da deriye renk veren tabaka. M S H hormonunu hatırla. Malpighi tabakası ne yapıyor? Deriye renk veriyor ve canlı. Alt derinin ise tamamı canlı. O halde üstlerinde, üstleri korun tabakası bulundurur. Doğru. Üstlerindeki canlı kısım Malpighi tabakasıdır. Doğru. Alt deride kan damarları bulunur. Doğru. Yağ ve ter bezleri alt deride bulunur. Hayır. Yağ ve ter bezleri alt deride bulunur. Doğru. Reseptörler üst deride bulunur. Yanlış. Reseptörler alt deride bulunur. Örneğin mekanoreseptör, termoreseptör gibi, işte Pacini cisimciği, Meissner cisimciği, Krause cisimciği gibi reseptör çeşitleri alt deride bulunur arkadaşlar. Üst deride bulunmaz. Cevap E seçeneğidir. Fotosentez sırasında gözlenen aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden önce gerçekleşir? Bakalım. Şimdi fotosentezi hatırlayalım. Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimeler. Işığa bağımlı tepkimelerde su tüketilir, oksijen üretilir, N A D P indirgenir, N A D P H olarak hidrojeni taşır. Arkasından A T P üretilir aynı zamanda. Karbondioksit tüketilir ve şuraya yazacağım artık, organik besin üretilir. O halde şimdi öncelikle soruları şöyle yapalım mı? Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimelerde gerçekleşenler olarak ayıralım. Sonra en erken olanı bulalım. Zaten soruda cevap buradayım diyor ama biz yine de bir bakalım. Şimdi klorofil elektron enerji seviyesinin artması ışığa bağımlı. N A D P molekülünün indirgenmesi bağımlı. Yani yukarıda. Organik besin sentezi Calvin döngüsü aşağıda. Işıktan bağımsız. A T P'nin harcanması Calvin döngüsü. Işıktan bağımsız. N A D P'nin yükseltgenmesi yine Calvin döngüsü. Yine ışıktan bağımsız. Peki önce klorofilin elektron enerji seviyesi mi artar? N A D P molekülünü mü indirgenir? Arkadaşlar fotosentezin gerçekleşmesi için önce ışığa gerek var. Işık klorofile çarptığı zaman klorofil şarj oluyor. Elektronları en yüksek enerji seviyesine geliyor. Kimyadan hatırlayın son orbitale geliyor ve yükseltgeniyor klorofil. Fotosentez bununla başlıyor. O halde önce klorofilin enerji seviyesinin artması gerekiyor. Bu nedenle cevap A seçeneği.
on birinci sorumuz sevilen bir soru. Bana öğrencilerimin çok getirdiği, takıla, takıldığı bir soru. Çok dikkatli dinlemenizi isteyeceğim arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte sağlıklı bir insanda egzersiz ve dinlenme durumunda dokularda ve akciğerde bulunan hemoglobinin oksijene doygunluk oranı gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi hemoglobini şöyle düşünelim mi? Bir kamyon görevini oksijen ve karbondioksit taşımak. Akciğere geldiğinde kamyon oksijenin yüzde yüzünü aldı. Kalbe geri döndü. Kalp de bunu sizin kaslarınıza, örneğin bacak kaslarınıza gönderdi, koşacaksınız. Şimdi akciğerlerde yüz tane oksijeni alan kamyon siz dinlenirken yaklaşık, bakın dikkat edin, yetmişe düşmüş. Demek ki otuz tane oksijeni sizin bacak kaslarınıza, dokularınıza bırakmış. Çünkü dinleniyorsunuz. Çok fazla oksijene ihtiyacınız yok. O halde X anında dinlenme sırasında ihtiyaç duyduğunuz oksijen bırakılmış. Koşmaya başladın. Bacakların daha çok karbondioksite ihtiyacı var. Bakın o zaman egzersiz anında kamyon hani akciğerden yüz tane oksijen almıştı ya, gitti yaklaşık doksan tanesini bıraktı. O zaman bakın burası egzersiz sırasında hücrelerinizin ihtiyaç duyduğu oksijen. Hadi bakalım. Egzersiz sırasında hemoglobinin oksijen doygunluğu daha azdır. Tabii ki daha azdır. Taşıdığı oksijeni bıraktı. Doğru. X ile gösterilen fark, akciğerle doku arasındaki farktan bahsediyoruz. Dinlenme sırasında kullanılan oksijendir. Evet, ne dedik az önce? Yaklaşık yirmi tanesini otuz tanesini bırakır dedik. Doğru. Y'nin X'ten fazla olmasının sebebi egzersiz sırasında kaslarda laktik asit fermentasyonu mu yoksa oksijenli solunum mu? Laktik asit fermentasyonda oksijen harcanmıyor ki. Kasın yaptığı oksijenli solunumdan dolayı o kadar fark oluşuyor. Bırakıyor oksijenlerini hemoglobin. O zaman bununla alakası yok. O halde cevap B seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki şekilde elini sıcak bir cisme dokunduktan sonra omurilik refleksiyle elini çeken bir kişide görev alan yapılar gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Duyu organından gelen duyu nöronları omuriliğe her zaman sırt yani dorsal kökten giriş yapar. Bakın sıcak cisme dokundu. Duyu nöronu her zaman omuriliğe sırttan giriş yaptı. Burada omuriliğin ara nöronu var. Sonra da motor nöron çıkış yaptı. Nereden çıkış yaptı? Karın yani ventral kökten çıkış yaptı. O zaman bu doğru.
Koldaki kasın hareket ettirilerek elin çekilmesini sağlayan nöron otonom sinir sistemine mi aittir? Hayır. Somatik sinir sistemine aittir. Omurilik tarafından kontrol edilmiştir. Otonom sinir sistemi neydi? E, sempatik ve parasempatik sinirlerdi. Yani omurilik soğanından çıkabilen, işte e, iç organlara giden ve miyelinsiz nöronlardan oluşan sinirlerdi. Burada aksine çok hızlı bir hareketi var. Sizin istemli çalışan kasınızı istemsiz olarak çekmeye başlıyor sadece omurilik. O zaman otonom sinir sistemi kontrol etmedi. Somatik sinir sistemini omurilik istemsiz olarak kontrol ettirdi. Sıcaklığın hissedilmesi olayı beyin kabuğunun sol yarım küresinde gerçekleşir. Neden? Şimdi sırtı burasıysa adamın sağ tarafı burası mı? Evet, sol tarafı da burası. Peki sağ eline iğne batırdığına göre o zaman hangi e, beynin ne tarafına gidecek de algılama gerçekleşecek? Çapraz yaptı değil mi omurilikte duyu nöronları? O zaman sol yarım kürede uyarı hissedilecek, acı hissedilecek. Bu durumda cevap C seçeneği olmuş oldu. on üçüncü sorumuz bir popülasyon e, sorusu. Popülasyonlarda dağılım sorusu. Şimdi düzenli dağılım gösterilmiş. Bu şekli çoğunuz karşılaşmışsınızdır. Uzun yolculuklarda böyle e, tellerin üzerine sanki elle yerleştirilmiş, santim santim ölçülmüş gibi kuşlar. Bunlar niye böyle dizilirler? Bunlar havada uçan böcekleri, sinekleri, o rüzgarla gelen böcekleri yakalamak için dizilirler. Ve öyle bir dizilirler ki gagaları böyle uçuca gelir ama birbirlerine değmezler. Kimse kendi alanına diğer kuşu sokmak istemez. Neden? Gelen böcekler geldiğinde herkes kendi alanındaki besini yiyebilsin diye. Çok güçlü bir rekabet var. Güçlü bir etkileşim var. Bakalım. Sadece hayvan türlerinde görülür. Hayır, bitki türlerinde de görülebilir. Sanki böyle elle dikmiş gibi bitkiler görürsünüz ama doğalda böyledir. Birbirlerine re- rekabet ettikleri için. Özellikle ışık için. Peki alan savunması besin rekabetinin çok olduğu durumlarda ortaya çıkar. Aynen öyle. Az önce bahsettik. Peki kümeli dağılımı oranla daha nadir mi görülür? Evet. Kümeli dağılımı oranla daha nadir görülür. En çok görülen dağılım şekli kümeli dağılımdır. O halde cevabımız D seçeneğidir. Ve son sorumuzu çözdüğümüze göre on yedinci denemeyi de bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar. on sekizinci denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sen de sınavda "Aa ben bu soruyu çözmüştüm" demek istersen karşında Bilgi Sarmal Biyoloji efsaneleri. Çözmek için sakın geç kalma.